Ne kadar mutlusun.
Oyuncaklarda da takılmıştı buna, bunu alalım, bunu alalım diye.
Bak, al sana araba.
Gördün mü?
Evet.
Aç aç aç.
Abisi bütün parasını vererek bunu aldı.
Aç.
Bak bakalım.
Hemen aç.
Carmen.
Kocaman hayal evi.
İlla alacağım, alacağım.
Hani kahverengi araba?
Hadi kahverengi araba. Ay, ama senin araban vardı, şöyle göz kırptın ya.
Ben biliyorum. Gel. Nasıl? Bak şuradan açacağız. Çıkaracağız. Bekle.
Şahinez'i de vardı. Şu kızının herhalde onda.
Aa, bunun bak.
Ev daha.
Daha dur.
Bir bıçak... Heh.
Evet Arencim getirirsen o.
Bir bıçak etsene kız. Abinin hediyesini beğendi mi kızım?
Getir, getir. Dur
Carmen.
Aa, dur.
öyle değil.
Ay şu Q R kodu kırma.
Tamam.
Carmen.
Carmen dur.
Ama bunu biz yapacağız.
Evet, evini biz yapacağız.
Anne. Anne.
Carmen şöyle.
Bak biz yapacağız. Biz yapacağız.
Wow.
Oo.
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 Carmen.
Aa! Dur.
Tek pendi eksik.
Kendi nerede?
Pendi yok.
Dur tek tek.
Tek hayal evi var. Ama belki
Aren buna tam altı bin yedi yüz elli lira verdi.
Kendisi vardır.
peluş pendi yok ama.
He?
Bütün parasını verdi.
altı bin yedi yüz elli verdi.
Bütün.
Ama
Altı bin.
Bütün parasını verdi buna.
gerçek peluş pendi yok.
Kafayı mı yedin sen?
Aa, anne.
E kendi bilir.
Kaç, ne kadar oynayacaklar altı bin lira verdiler?
Henüz kendi vardı.
E vermesin, kendi parası.
Bak.
İster biriktirsin, ister versin.
Ama niye böyle bunlar?
Şimdi Carmen bunları kendimiz yapacağız.
Ama o zaman niye, niye?
Bak bu asansörü, hayal evi asansörü gördün mü sen hiç çizgi filmde bu asansörü?
Carmen, Carmen, Carmen. Carmen.
Gördüm tabii.
Gördün mü? Bak böyle
Carmen.
Carmen.
asansörü biniyorlar çıkıyorlar değil mi böyle?
Carmen. Abine, abine teşekkür et, bence abini öp. Bütün parasını buna verdi.
Ama ev,
Abine bir teşekkür et kızım.
ama ev
Şey yok mu anne? İçinde pendi mendi yok mu?
Şurada da bir şeyler var.
İçinde şeyler mi yok? Neyse boş ver. Pendi yok tek.
Tek pendi yok.
Kendi ayrı mı alıyorsunuz acaba?
Aren, Aren basara teşekkür etmiş.
anne
Şunlar olması lazımdı. Bunlar yok.
Aa, şurada var birkaç tane.
tuvalet de var.
Aha Pendi bu şey burada. Ne Gabby. Gabby ile Pendi işte burada. <laughs> Gabby.
Cebine pendi.
Pendi de burada.
Gibi de
Ondan sonra bak Carmen.
Evet.
Bak hayal evi aynası.
Carmen abine teşekkür ettin mi kızım? Öp hadi abini bir de.
Ama Carmen yumuş kedi falan yok.
Heh, Aren bırak da sana teşekkür etsin. Heh.
Teşekkür et.
Gibi de.
Senin için haftalardır söylüyor.
Hiç olmaz ya.
Karde- kardeşime sevindireceğim, ona en sevdiği oyuncağı alacağım dedi. Sonra aklına Gabby geldi. Gabby'nin hayal evini aldı sana.
Ama böyle şey, ben de şaka yaptı ama.
Sana da şaka yaptılar ilk önce. Sürpriz olsun diye.
Ben, ben, ben şunu yapayım.
Kocaman.
Bu.